Almanya'da vergi muafiyeti, çocuk parası ve sağlık sigortası prim tavanlarında değişiklikler yapılıyor. SPD, Yeşiller ve FDP, 2025 yılı itibarıyla gelir vergisinden muaf tutulan gelir miktarını 12.096 Euro'ya çıkarma planını açıklayarak, mevcut duruma göre 312 Euro'luk bir artış öngörüyor. Ayrıca, 1 Ocak'tan itibaren çocuk başına aylık 5 Euro'luk bir artışla çocuk parasının 255 Euro olması bekleniyor. Evli çiftler için yıllık çocuk muafiyeti de 60 Euro artırılarak 6.672 Euro'ya yükselecek. Düşük gelirli ailelere yönelik çocuk destek ödemesi ise 25 Euro'ya çıkarılacak. Bu değişikliklerin Federal Konsey'in onayı ile yürürlüğe girmesi bekleniyor. Öte yandan, 2025 yılında sağlık ve emeklilik sigortasında da daha yüksek prim tavanları uygulanacak. Maaşların artmasıyla birlikte, genel emeklilik sigortasında prim tavanı aylık 8.050 Euro'ya çıkacak. Ayrıca, maden işletmeleriyle ilgili özel emeklilik sigortasında bu sınır 9.900 Euro olacak. Yasal sağlık sigortasında ise prim tavanı yıllık 62.100 Euro'dan 66.150 Euro'ya, yani aylık 5.512,50 Euro'ya yükselecek. Bu gelir sınırına kadar olan kazançlar için sağlık ve bakım sigortası primleri ödenecek.